Takıma sen şey dedin mi? üç yüz bin dolar harcadık diye.
Ne? Yo öyle bir şey demedim ya.
Ha, öyle bir şeyler diyorlar da.
Abi hükümet istifa dedin mi?
Yok canım ben hiç. Misa, Misa için dedim evet.
Misa'ya dedi onu. Ha, Misa üç yüz bin dolar en az bence zaten.
Tabii orada şey yaptım. Fiyat verdim. Sıralamada da Sup'u bire, Misa'yı ikiye yazdım.
Ya muhtemelen eşitlerdir onlar.
Misa da üç yüz falan demiştir dedim.
Evet. Sonra da Beşiktaş geliyor. Bu üçü birbirine yakın.
Beşiktaş'la B B L de çok yakın.
Abi B B L'in çok yakın olması çok absürt bu arada.
Evet çünkü bok gibi oynuyorlar.
Evet.
Eternal Fire bayağı ucuz çünkü Osman beleşe gitti.
Ama yine ucuz değil o kadar ya.
Bence beleş.
Ya bizim kadromuzun iki katı falan yine.
Efe mi?
Aynen. Gaming House'la beraber ama.
Ha, Gaming House biz de yaparız abi.
Ben fikrimi değiştirdim. Yani Gaming House çok böyle düşününce bilmiyorum çok bir şey katar mı ya?
Kingo Boostgate'in Gaming House videosunu bir izle. Ben onu izledikten sonra dedim ki Gaming House'umuz olmalı.
Her takım aynı değil ama yani. Oradaki böyle güzel bir şey gö- izlemişsin muhtemelen de. Açalım hatta. Merhabalar arkadaşlar. Sponsorum Hesap nokta com nokta tr ile ucuz, güvenilir ve hızlı R P'lerinizi şimdi hemen satın alabilirsiniz. Burada hem Türkiye hem Avrupa sunucusu için R P'ler mevcut. Hem uygun fiyatlı hem de çok hızlı geliyor. E, ayrıyeten her hafta ve her ay e, bu tarz bütün yayıncıların benim de dahil olduğu çekilişler oluyor. Bunların hepsine de katılabiliyorsunuz. Siz de hemen Hesap nokta com nokta tr'ye üye olmak için açıklamadaki linke tıklayarak katılıp R P'lerinizi satın alabilirsiniz. Bura Corki ya. Bura Lucian.
Ben Nidalee oynamasam olur mu?
Ne oynayacaksın?
Bilmiyorum ki, karar vermedim karşı sahası.
Yani dil oynamayınca sıfır on oluyor otomatik sen.
Al kardeşim yarramla oyna.
Olmayacak. Onu sonra yapsak olur mu?
Oha! Kabul etti lan.
Yok yok, şimdi oynamak istediğim şeyi bilmiyorum o yüzden.
Ya Gaming House şöyle abi.
Abi.
Mantıklı değil ya bence.
Diyorsun abi.
Niye abi?
Çünkü Gaming House yerine böyle foton falan alabiliyorsun ya.
Evet abi.
Ya o kadar da değil de yani al- alabiliyorsun.
Foton. Alamazsın.
Tamam, foton çok ama yüz K'yı nasıl çözüyorsun G H'yi? Şu anda kaç kişiyiz? Bak şu anda abi beş artı üçü sekiz kişiyiz galiba.
Evet. Pahalı olan ne G H'de?
Hadi hadi yemek en çok.
Ya bir tane ablaya yaptıramıyoruz mu?
İşte yaptırıyorsun ama yani o yemeğin de ablanın da şeyi var.
Market de market galiba.
Market, zart zurt.
En fazla. Evet market. Bir de Koreliler var ya şimdi onlar sushi muşi bir şey ister.
Yani yüz, yüz, yüz elli K, yüz K'yı geçiyor her türlü.
Ayda.
Geçer. Koç, koçlar
T L olarak yüz K değil mi?
Abi yemeklerini kendileri yese olmaz mı?
artı.
Yani bu gaming, gaming house
Ha, onu tek onu teklif et istiyorsan yani. <laughs> Bilmiyorum.
modeline karşı mı şu an yani?
Ya mantıken Gaming House yapınca senin sorumluluğunda bir durum o yani. Ama öyle de yapınca şimdi gidip yüz elli K Gaming House'a vermektense e, bunu gelecek seneye ya da şeye aktarmak daha mantıklı oluyor yani.
Allah Allah.
Yani Gaming House bize yüz K'lık bir değer katmayacak.
Bence katar ya.
Yok ya.
Ya o durumsal.
Haftanın yarısı emek yapsınlar, haftanın yarısı dışarıda.
Bazen bazı takımlarda daha iyi bir sinerji oluyor. Bazılarında çok daha kötü oluyor yani. Şans işi mesela. Hani böyle Gaming House yaptım, takım daha iyi oynadı diye bir olay hiçbir türlü yok yani.
Sezon başında olsa bayağı etki eder de abi.
Sezon başında olsa yani.
İnvey'de dikkat edelim.
E tabi en başından beri zaten yapıyorsan da en başından beri yapmak lazım bence.
Evet.
O ayrı konu. Ama yine de en başından beri online, en başından beri Gaming House da mesela yüzde yüz daha iyi performans verecek diye de bir şey yok.
En çok scrim performansını etkiliyor bence.
Ciddiye alma bakımından diyorsun. Millet intlemiyor, daha az intliyor falan.
Evet. Aynen.
Aa, olabilir. Abi Avrupa'da foton alalım diye şey yapmıyorlar. Çünkü onlar yani şimdi Avrupa ile Türkiye'yi niye kıyaslıyorsun ki? Onlarda Gaming House bir zorunluluk zaten çoğunda. İki, adamların Gaming House bütçesi takımlarının yüzde onu falan muhtemelen. Biz Gaming House yapınca takım bütçesinin yüzde ellisi oluyor. Yani orada anladın mı? Öyle bir mantıksızlık var. Yani gidip Avrupa ile karşılaştırmanın hiçbir mantığı yok orada. O yüzdesel olarak bakman gerekiyor. Canım süper zeki arkadaşım. Banlayın onu hatta.
Oha!
Oha.
Adamın annesine sövüyorsunuz, ban yemiyorsunuz.
Hadi şimdi siktir git bu.
Abi elli I Q altı insanları banlıyorum.
Bu maçtan sonra müsaade isteyeceğim.
Bu kadar gerginliği kaldıramadı adam, müsaade istedi bak.
Zorbalandım abi sen gelmeden önce. Kötü hissediyorum kendimi.
Hak ettin ama sen ya.
Niye sen hipnoç musun?
Yok abi. Allah korusun.
Benzer davranıyor. Geliyor, geldi. Ee, bana niye selam vermiyorsun diyor chatten.
Ha- hayır abi öyle demedin.
Yani öyle direkt dümdüz bunu dedin oğlum. E, veririm vermem yani, ne alaka, ne, neyin tribi bu?
Hayır abi yayında hiç...
Koca adamsın yani.
Bura, bura telçban ya.
Felç banlayalım.
Abi ben yanlışlıkla Q açtım, haberin olsun.
Abi, abi dediğim şey abi artık selamımı almıyorsun dedim.
E tamam aynı şey yani, trip yani.
Bura telçban ya.
Abi trip olsa buraya gelmezdim ki.
Ya sus lan artık.
Özür dilerim abi.
<laughs> Aynı tepkiyi verdim. Sonra yine trip attı. Dedim çok konuştun.
Ye- yeter be.
<laughs> Ama Onur bak köpeklik yapma.
Ya o bu çocuğu minyonlar ama ya. Ben bez gideyim mi? Ben bez gideyim ya.
Cümleler birebirdi bu arada.
Ben bez gidiyorum. Ha.
Sen niye Taric aldın ya Kingo? Sıkıldın.
Seviyorum, seviyorum ya dışarı.
Yum yok muydu ya buraya?
Neleri var onların?
Haş.
Kingo köpek annesiyim by the way.
Yardım.
Zek burada.
Hadi listen.
Ad- Adam patlatıyor
Oha
Geliyorum geliyorum.
oğlum tekste ya.
nereye attı lan?
Oha.
Geldim.
Kardeşim çıkardım Onur, konuşabilirsin.
İyiyim abi şu an.
Eyvallah.
Hmm.
Day mı bura?
Listen.
Zor gibi.
Geliyorum hadi hadi geliyorum, go go.
Efendim. Hook'u gelecek iki saniye sonra falan.
Yapalım ya bunu. Ya kanka hayırdır ya.
Kaybettik burada.
Ne yapıyorsunuz lan?
Oyunu burada kaybettik.
Kanka win trade atmayın da tatlı tatlı oynayalım.
Telçler senden nefret ediyor. Telçler senden nefret ediyor. Telçler senden nefret ediyor.
Neyse sonra Ryze gelecek.
Tamam M F'i bir tur daha cancel'ladım. Bir wave daha kaybettiririz herhalde.
Ryze gelebilir şuradan.
Ben, ben kaçıyorum.
Elçilerindeki Hitler'dan mı geliyor lan?
Ya, ya abi yok artık ya.
Ne diyorsun oğlum la? Oha!
Abi soru soruyorum ya.
Hocam hocam bura bura çüş
Oha!
Abi.
ya.
Bura Onur'un kendi kafasına şaplak.
Bura altı milyon fidan abi.
Oha.
Öldürülen her Yahudi için.
In game.
In game değil abi, real life yani.
Ha. Yasin.
Öldü lan abi. Oldu ya abi, oldu olay.
<laughs> Ya kanka. <laughs>
Abi biraz tarih okuyalım ya.
Ay ay.
Mal mı bu Jahrein? Merhaba Ömer Faruk. Ben malım. Sen de mal mısın? Bu Ömer Faruk niye hep bir arada oluyor? Bunun bir...
Combo değil mi? Ömer alan Faruk'un oluyor.
Ama ağzı güzel geliyor. Ömer Faruk böyle.
Bu niye bu niye fix ya?
Ya o.
Faruk promosyon mu geliyor kim Ömer'i alınca ya?
Ömer Faruk hep böyle eşantiyonlu.
Kanka gül ya. Güldürme kanka.
Aha.
Faruk Hazreti Ömer'in lakabı. Aa, şimdi mantıklı.
Virtüözün.
Aman hocam bak çok yanlış yerde girdin o topa.
Normal virtüözün gözü yani.
Ha, Ömer Ali de var. O ne ya?
Onur oyun, oyun oyna Onur. Hook ye hook ye hook ye. Şimdi bir anda buna.
Zek atlayabilir ha.
Onu ama niye yaptın?
Abi Lucian ne ya? iki bin on altıya gittim. Teşekkür ederim o kodumun Holyphoenix'i.
Ya bizim çallar harbi bok gibi ya.
Sen de bütün char'ları öyle diyorsun. Kalista öyle diyorsun. Lucian öyle diyorsun.
Ben
Ama Shaco Warwick oynuyorsun.
Ee, en iyi iki çar onlar.
Bronzda.
Eyvah.
Eyvah! Eyvah!
Elo şeyi geldi.
Onu söyleme.
Elo
Durum çok vahim.
Onu söyleme ya.
Çok zor lordum. Çok zor. <laughs>
Aha geliyorum.
Abi bu adam...
Oy bak.
Ha?
Gördün?
Uy.
Lucian.
Ölmüyorum, ölmüyorum.
Bunu kestik mi ya?
Abi Telç'ten şekerli parfüm kolu geldi.
Bir de ona öldün üstüne. Hadi bir tane ama yetmiyor mu damage? Ne bir vuruyor ya Şar? O ne lan?
Nasıl ölmedik ama orada?
Uy.
Neler neler Johnny, neler neler. Helal oğlum Anzi.
top, top side'ım kayıp ya abi ya.
Johnny değil de öbür sunucunun adı neydi ya?
E, e, Glandal. Glandal diyor ya.
Bu son sunan, en son sunan Glandal mıydı bizim şeyle Kaan Kural'la?
Ha yok, Regarnor'u mu diyorsun acaba?
Bakın Ryze var.
Ha Regarnor ha yes. Telç parfümün ne? Telç parfümün ne?
Maçtan sonra açar mısın please? Neyi? Bağış gelmiş.
Bushido da Telç.
Kullanmıyormuş parfüm.
Nasıl lan? Oluyor mu öyle?
Abi bura bura Kilayda gibi leş kokmaca.
Go. Koy oğlum artık.
Yves Rocher'in Vanilla Bourbon serisi kullanıyorum. Vücut kremi vesaire. Ha.
Onur.
Okey, olur olur.
Yapıver arkana.
Onur bak şimdi mesela sana sövsem ben mi haksız oluyorum? Hı?
yok ya direkt spor.
Bir de bir de banlanacak mısın mesela?
Yani kel kel bir şerefsizsin sen ya kanka.
O da bir.
Yani
Abi bu çar... Ya benim çar gay değil mi amına koyayım? Nasıl bu kadar güçsüz?
hayır, evet gaysin.
Abi benim çar... Abi benim çar. Benim çar gay ama güçsüz yani. Nasıl oluyor bu?
<laughs>
Bence Tel şey yapıyor ya, eve Avoncu bir arkadaşını çağırıp Avon'dan yüz elli liralık parfüm alıp onu sıkıyor.
Öyle bir şeyler vardı eskiden.
Telç'in Avoncu arkadaşı var abi.
Geliyorum.
<laughs> Bingo kanka kedi annesi.
Geldim.
Var mı?
Geldi.
İki saniye.
Bakacağım.
Sen E ile girmek lazım ya.
Ama Onur, şu flexleri ciddiye almayacaksan bir o...
Ya ne yapayım, ne yapayım?
Flash atayım mı buna?
Yani Taric aldın.
Eyvah.
Taric aldın yani.
Geliyorum geliyorum.
Abi Blitz sağlar ama bok gibi çar. Bunu oynayamazdım.
Bu arada mantıklı galiba. Ha, sen Blitz'i gördün, Taric aldın. Aa. E Braum alsaydın?
Kanka bunu da mı çalmış gibi oldum?
Braum alsaydın daha iyiydi.
Yok. Ananı Ananı kim öldüm ya.
Tamam. Ananı Mantlıydı.
Allah.
Kanka bu ne?
Güçlü ya.
Kanka yine güçlüsü. <laughs> Adam tank gibi geziyor.
Helal lan.
İyi. İyi.
Yani fena oynamıyorsun ya. Fena oynamıyorsun kanka, ben okeyim.
Sen ne
Şu anda bir tık razı.
Razı mısın?
Şu anda razıyım abi.
Anzi'den razı mıyız?
Sevgilimle severek izliyoruz yayını. Çok spesifik olmuş.
Abi o sevgilisi olan bir eleman var, o mu geldi acaba ya?
Sevgilisiyle her yayını izleyen bir eleman var, o mu?
Bir tane izleyicim var.
Evet ya, o bir orospu evladı var. Sadece sevgilim var minvalinde mesajlar atıyor, o mu acaba ya?
Eldemir de gelmiş. Eldemir.
Elramir!
Eremir Bahçıvan, Bahçıvan burada değil Eremir gel.
Elramir nasılsın?
En yakın arkadaşım Eldemir.
Abi ben çok seviyorum Elramir'i ya. Bizim kimyamız bir tuttu ya.
Bu arada Eldemir Fake Lars olayında Eldemir tamamen haklıydı, dümdüz.
Dümdüz haklıydı. Ben onu zaten söyledim de senin götü yemedi ama söylemeye.
Evet. Yok, dümdüz haklıydı komple.
Ben Elramir'deyim aga. Barış Bra olayında sonuç ne oldu?
Ya.
Dağı niye ayırdın? Küsmüş mü? Araları mı bozulmuş?
Oğlum Face Tank'i, Dirty Sanchez, Eiffel Kulesi hepsini yaptılar ya. Sümükleri kes, sümükleri.
Q sektirecek, dikkat et.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. En yakın arkadaşım hoş geldin.
Of, Elramir'i çok seviyorum ben ya.
En yakın arkadaşım hoş geldin.
Merhaba Ahmet abi. Hoş bulduk.
Elramir ama fark ettin, o gün senin tarafındaydım. Fark ettin değil mi?
O, o hissettim abi. Hissettirdin.
Evet işte bu ya. Seviliyor bu çocuk ya.
Bu arada Elramir'in düğünü de var. Temmuz, Temmuz'da değil mi?
Ne?
Oraya da beraber gideriz.
Nasıl ya?
Ha, Ahmet abi çağırmadık ama <laughs> çağıralım burada.
Tamam gideriz. Beraber gideriz. <laughs> Ev, evli zaten de e, düğünü
Muhabbetim olmadığı için.
Nasıl düğünü var ya?
bayağı dümdüz.
Düğün abi bildiğin.
Adam evli. Adam evli abi.
Oğlum on altı yaşında görünüyor adam.
Yok abi ne on altısı.
Yok ya otuz falan.
Adam evli abi.
yirmi beş yaşındayım ya. Yaşlandım abi.
Orada olacağız.
Orlando abiler falan çağırdım zaten ya. Gelirseniz sevinirim.
Ah lan. Yine yine istenmedik ya.
Yok abi ben muhabbetim olmadığı için bayağı oldu çağralı insanlar o yüzden.
Gücüne güç katmaya geldik. Bir taktiğim var. Nikah kıymıyorsun. Yine de çocuk yapıyorsun. Çocuğu üstüne almıyorsun. Sonra karıya yol veriyorsun. Bir de çocuklar üstüme değil diye hava atan video çekiyorsun.
Peki o kadar param oluyor mu abi?
Pavan varsa bunları yapmak zorundasın kardeşim.
O kadar zengin değilim ya. Hatta iş değilim o yüzden böyle bir şey yapmama gerek yok.
Onur sana köpek diyorlar.
Kim?
Onur'un birçok sıfatı var abi bu kanalda.
Vallahi yani diyorlar, ne yapayım ben?
Neden öyle?
Söylenenleri söylüyorum.
Kim diyor lan?
yüz otuz milyonluk ev.
yüz otuz milyonluk Minecraft evi.
Allah daha çok versin abi.
Oğlum yüz otuz milyon.
Bir dakika, cahilliğimi mazur görün de gerçek mi o bilgi?
Gerçek ya.
Evet.
Abi öyle bir ev nasıl sekiz artı dokuz villa falan mı? Ne yani?
Evet.
Sarayımsı.
Abi yüz otuz milyon nedir ya? O parayı nasıl kazanıyorsun lan hayat?
Ya şöyle söyleyeyim, Sayın Cumhurbaşkanımız görse o bile şey der. Lan büyük lan bu ev falan. <laughs> Bayağı büyük yani, gerçekten büyük bir ev. Ha büyük ama bok gibi, orası ayrı.
Aha.
Ananı sikeyim.
Wildcats'in yeni G'si galiba. Bushido Wild.
Dünyanın en kötü yüz otuz milyonluk evi ya.
Oyun X Bushido Wildcats.
Evet abi, Mer- Mer- Mers- Mersin'de saray bile olsa yüz otuz milyon yapmaz ya.
Ne zaman G ya abi?
Çünkü günün sonunda Mersin'desin moruk yani.
Ama beş bin metrekare falanmış galiba bütün alan ya.
Abi yok ya. Hani büyüklük eşittir money değil, biraz da yeri önemli.
Ama boşlukta yani ev bildiğin.
Adam dağın, dağın ortasına atmış yani, gerçekten. Kurtlar uluyor koyayım evin <laughs> yanında.
<laughs>
Harbi boşluk yani evin konumu.
Ya boşluk da bilmiyorum, bana metrekare şeyi çok fazla ya. A- ars yani arsası çok şey.
Abi sizin Koreliler bayağı şanslı ha.
Bizim Koreliler zaten <laughs> bayağı şanslı yani.
Fena şanslılar ya.
Dubleks, dubleks evde takılıyorlar abi.
Adam yok ondan dememiştim ben de.
Ha niye?
Adamların ha- atılması bir hafta daha ertelendi. Yalandan.
Ya
Ya kanka bak harbiden bak kollarını
Ya abi
çok ayıp bu ya.
kopartırım seni, kafana falan takarım ha.
ya. Abi böyle bir düşünce var mı? Yok ya.
Çok ayıp bu bakış açısı ya.
Ahlaksız.
Böyle bir düşünce yok abi ya.
Çok
Ben
Abi gülmeyin
ayıp
dışarıdan
şu çocuğa
yani.
bir izleyici olarak abi.
ya. Abi, abi terbiyesiz.
Dışarıdan bir izleyici olarak. Chat'in sesiyim ben.
Abi öyle bir düşünce yok ya.
Ayıp ya.
Yok yok. Olur mu öyle bir şey?
Hiç aklımın ucundan bile geçmedi yani böyle bir şey. Olur mu öyle şey? Lütfen.
Bakayım bu haftaki maçlara. Allah. Bu hafta bir iki haftası galiba.
Ne alaka lan?
üç sıfır ya bu hafta.
Bu hafta net temiz.
Bu hafta minimum iki winimiz var. Zetsu.
Bu arada ki altı takım mı yapıyor abi şey? Playoff.
Evet.
Bir zahmet.
Flash değil mi Rafael?
Bakayım.
Kanka bak hal ya
Yaparsınız ya.
en yakın ha.
Bu kadar da.
En, yani ne yaparız? Şu anda üçüncüyüz.
Elvemir üzdün bizi ya.
Şu anda üçüncüyüz.
Şu an üzüldüm ya.
Ben abi objektif bir insanım. Anıl abiye de söyledim zamanında.
Kalbim yoruldu ya.
O Lee Sin kim?
Kalbimde bir yara oluştu.
Dost dost acıyı söyler abi.
Böyle öldürtürüm seni. <laughs>
Abi.
Rise almasın ya.
Öyle sessiz sessiz base atma var mı? Hayırdır oğlum?
Abi.
Ama bu takım böyle base atma mı var lan? Öleceksin.
Geleceğim benimle öleceksin kardeş. Anladın?
Tamam.
Anıl abi antrenmanları izledin mi hiç?
İzledim.
Oğlum biz antrenmanlardan çıkmıyoruz.
Niye ki? Niye bana sordun?
Her gün iki blok antrenman. Sordum sadece abi.
Ha. Ya her zaman izleyemiyorum. Ya haftada...
<laughs> Neden altında bir şey arıyorsunuz her dediğimin abi?
Ha, ne bileyim.
Oğlum seni döveriz lan. Buluruz ha.
Abi Mısır'dayım abi. Buraya gelirseniz valla
Oğlum Mısır'da o iş bin dolar verirsin okey zaten.
o, ne bin dolar abi.
Ayak.
on, on, on Mısır parasına beni öldürürler büyük ihtimalle ya.
Oğlum öldürmekle alakalı bir şey geçmedi benim ağzımdan.
Ben
Benimkinden
Öldürürler ama
sadece
geçti.
ciddi.
Döverler neyse. Öyle diyelim.
Peki Mısır parası ne abi?
<laughs>
Abi Egyptian Pound mu ne? Öyle bir şey galiba ismi. Emin değilim.
Baba sokağa çıkmıyor mu ya?
Adam üç yıldır Mısır'da yaşıyor.
Abi bu, ya yaşadığımız yerde çıkıyorum da biz biraz daha böyle şey bir bölgede kalıyoruz. Daha modern mi diyeyim?
Oyun bitecek toptan ha. Herald var adamlarda. <clears throat>
Ben bottayım Kingolar.
Bu arada şey, bir şey olursa bana sorumlusu Anıl, Anıl Işık Bey.
Hayır, sorumlusu şeydir. Mısırlı bir random çocuktur. Geçen Nana'nın yayınını izliyorum. Flight Simulator oynuyor. Her tıkladığımda üç yüz altmış derece takla atıyor uçak. Taklacı güvercin şey yapmış. Ama oynuyor yani. Deniyor yine de.
Abi de şöyle bir algı var. Ben para için bu takımda oynamıyorum. Öyle bir algı var da onu söyleyeyim.
Oğlum para için oynuyor kanka.
Herkesin
Ne için oynuyorsun?
Aynen.
alakası yok abi.
Aynen. Aynen.
Yemin ederim, yemin ederim T R'den aldığım offerlar daha çoktu para olarak.
Ne için oynuyorsun?
Bak gerçekten söylüyorum.
Ama sen ödül mödül bilmem ne onun şey yapıyorsun işte.
Alakası yok.
Kaç para kazanıyorsun?
Vallahi T R'den kazan, T R'de kazanacağım para daha çok takımdan.
Nasıl? Tam. dört bin dolara gelir miydin mesela?
Yok gelmezdi.
İşte.
Tam da abi T R'de daha çok veren takım vardı zaten ki.
altı altı verdiler mi?
Söyleyemem.
Hı.
Ama her şeyi söyledin, onu da söyle.
Söyleyemem oğlum. Na- Nasıl söyleyeyim?
dört bin dolar ne abi? Aylık ben kazanmıyorum dört bin dolar Elramir.
Atakan.
Manyak mısın?
Abi sen kazanmıyorsan ben istemem zaten ya. De ben büyük ihtimal Eylül'ünkini falandır ya abi.
Abi dört bin dolara
Bu işin hakkı bin dolar ya.
Abi dört bin dolara saçlarımı sıfıra vururum ya bu arada.
Vallahi Holy Phoenix Holyphoenix yirmi üç bin dolar kazanıyor aylık. Bilmeyen varsa söyleyeyim.
Ne diyorsun ya?
Nasıl? Jari'nin dört
Vallahi
En az yir-, en az yirmi üç.
bin dolar kazanıyorken ben yirmi üç mü kazanıyorum?
ya Ahmet abi dört bin kazanmıyor da sen yirmi üç kazanıyorsun.
Bu arada Ahmet abi
Kazanmıyorum dedi.
yirmi üç çok spesifik ama böyle.
Ben dört bin kazanmıyorum ya.
Tam yirmi üç kazanıyorsun işte. Kick'le konuştum ben direkt.
doğru abi <laughs> dört kazanmıyorsun.
dört bin
kırk dört mü kazanıyorsun acaba?
Hı. Şunun...
dört bin kim kaybetmiş de ben bulacağım? Moruk saçmalamayın a**ayım.
Abi burası Eldremir yalan oldu ya biraz ama. Peki tamam, sebebini söyle kanka.
Yani
Yani şey mi?
Ee,
Hayalin Mısır'da oynamak mıydı Elramir?
sebebi şu abi. Beğenme, hayır beğenme.
Bunu mu diyorsun?
Abi kadroyu beğenmediğim için gelmedim.
e senin kadro çok mu iyi oğlum?
Bizim kadro biz yarı final oynadık geçen sezon aynı şeyle kadroyla M E Masters'ta.
Nerede?
Ki biz Key Corp'u falan yendik bu roster'la. Supermassive'e yenilmiş olabiliriz ama o unlucky'ler oldu.
Ama o mesela sen yani kadron iyi olduğu için değil ki, sen iyi oynadığın için öyle oldu. Yani
Yani ben de iyi oynuyorum.
Ama işte anlamıyor ki.
hani hayır, kadron iyi değildi.
Kadrom da iyi oynuyordu bence. Abi şöyle bir şey var.
Ya kadron gerçekten iyi değildi.
Ya neyse şimdi Anıl abi konuşmayalım bunları.
Bak objektif.
Siz şimdi roster'ı geç kurdunuz. Konuştuk böyle.
Tamam, ben şu anda bizim takımla alakalı konuşmuyorum ki, ne alaka?
Tamam diğer kadrolar için de geçti abi T S L için.
Yok biz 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 seni poğaçlamaya çalışmıyoruz. Lütfen öyle bir şey anlaşılmasın.
Yok abi onunla alakalı değil zaten de T R'deki roster'lar çok geç kurulduğu için. Biz şey ya ben o yüzden T R'yi çok istemedim.
Evet.
Ultime gir, ultime gir, ultime gir. Ee.
Minimum on k sadece sublardan alacak o. Abi ne alaka ya? Ben hiç para kazanmıyorum. Ben hayrına yapıyorum yayınları.
Hatta para veriyor üstüne yayın yapmak için.
Edinin hatırına mı abi?
Para tabii tabii beni e, Kick'te yayın yapabilmek için para veriyorum. Bu doğru.
İyi oynasanıza biraz.
Benim de girdiler sağlam abi içeriden.
dört K,
Pentamı çaldı.
Abi.
dört K dolar çok dediniz abi.
Hayırlısıyla hemen Masters'ta görüşürüz abi inşallah.
Pentamı çaldı.
Harbi diyorum, karşılaşırsak bir win trade kaça patlar bize? Arkadaş indiriminden.
Yok abi.
A- ah lan. <laughs> Şansımı denedim. Bizim çocuklar bazen yapıyor. <laughs> Ne aldıklarını bilmiyorum.
<laughs>
Bile, uçak bileti için galiba ya o.
<laughs>
Gülme gülme.
Abi ben Galacticos'ta hatırlıyorum, bizim Koreliler bir buçuk ay sonra falan gitmişti evine ya. Split bittikten sonra ceza olarak.
Kanka iki bin dolara, iki bin dolara bizim distroya koşup koşup ölürüz.
Fena. <laughs> Destroy'a ölmem ya abi.
Ah lan, denedim.
Aa, Destroy ile Elremir beraber oynadı bu arada.
Abi bizim support ne yapıyor ya?
Des Destroy her şey oynuyor mu abi?
Yardım edin amına koyayım.
Benim bir tane kart oyunu vardı. Neydi oyun ismi ya?
Hearthstone.
A A Hearthstone oynuyor mu hala acaba?
Bilmiyoruz ki.
Oo, ben onunla Hearthstone muhabbetinden yürüyeyim ya.
Hmm.
G'de kimse yoksa fena döndürüyordur ya Hearthstone'u.
Kingo ya.
G H'de var ya. Adamımız var.
İçeride adam var ha.
Gizli adamlarımız var içeride.
Bir temizlikçi abla adam, gizli adam.
<laughs> Gizli adamlarımız var içeride.
<laughs> MİT ajanı.
<laughs> Gizli adamımız geldi aynen dün.
Geldi mi o gizli adam? Yerleşti mi?
Bizim aleti şeyler vermedi.
Aa...
Şey al, aldık.
Ne? Aa, nasıl?
Abi W verir misin?
Ya ama şey oldu biraz hani tam böyle bir şeyimsiydi hani ofiste değilim tarzı.
Hiçbir şey anlamadım amına koyayım.
Ah, yani şimdi söylemeyeyim, yazarız. Yok.
Ha bu arada bizim lig s- s- bu hafta on dördünde başlayacak. Sizden daha erken bitiyor bizim.
Nasıl lan? Kaç hafta oynuyorsunuz?
Nasıl oluyor bilmiyorum. Biz her gün maç oynuyoruz abi. Best of three.
Her gün.
Evet. Best of three herkes birbiriyle bir kere oynayacak.
O ne lan öyle? Siz ne yapıyorsunuz kanka?
Biz takılıyoruz abi bizimkiler ya.
Yok sana demedim ama sana da
Bugün ha
Bir şey soracağım.
sorarım.
Ee, sizi kim izliyor? Kaç izleniyorsunuz?
bilmiyorum abi, bin beş yüz falan galiba.
iki bin falan ya. Ha.
Aynen o tarz bir şey.
Şaka yapıyorsun.
Ama Elremir galiba o yüzden orada.
Ya
Böyle kimse izlemiyor, takılıyor, stressiz oynuyor.
bu o, o da bir etken evet ya. T R'de biraz.
Ya Elremir
Gerçi Wildcats'te çok şey yoktu ya abi.
e,
Wildcats'te oynarken.
Şu an yüz bin izleniyoruz da biz.
Elremir bayağı iyi oynamasına rağmen yıllardır flame yedi mesela. O yüzden bu e, bakımdan müzdarip. Şu anda daha
Ya
Ama tabii sen de
chill.
atıldım abi.
öyle diyorsun.
Onu, onu da onu da araya.
T C L, T C L de o kadar izleniyordu yani.
Gerçi evet, ben T S L'den giderken o kadar izleniyordu abi.
Hmm.
Yok gerçi bizim M M Masters iyi izlendi ya galiba.
Yok ya o kadar değildi.
Biz şampiyon olduğumuzda. O zaman izleniyordu.
Ya T C'nin ölüsü bile on bin falandı yani.
Gerçi doğru ya.
Ya o kadar şey yok. O kadar da değil yani. YouTube artı şey.
Niye peki böyle bir lig var abi?
Ben ulti yok.
Kimse izlemiyorsa. Amaç ne?
Abi.
Her region'ın bölgesi şeyi var ya abi. Her bölgenin şeyi var, ligi var neredeyse LoL'de galiba.
E tamam da size nasıl para çıkarıyorlar abi kimse izlemiyorsa? Olay ne?
Abi Saudi money, Saudi government.
<laughs>
Tüm para oradan geliyor.
Yayının başındaki lore'u bilen tarihçi agalar.
Allah Allah.
Bir de burada birçok turnuva var ya abi şeyin dışında. Riot Games'in bu M M Masters haricinde.
Ya adamlar e- e-sporun merkezi olmak istiyor işte Dubai e, şeyli.
Allah Allah.
O yüzden yatırım yapıyorlar sürekli.
Suudiler yapıyor ya. De doksan dokuzu falan.
Aynen işte onu her her yere yapıyorlar işte.
Yapalım mı?
Bütün Arap e, ülkelerini.
Sen, sen gelmedin değil mi abi şeye, A W C'ye?
O ne kanka, yok gelmedi. Ben bir tek Mısır turnuvasına yok.
Geçen sene Riyad'da oldu ya şeyde. T bir falan geldi, bu M S I takımların hepsi geldi.
Yok ben yoktum. Mısır turnuvasına gittim. Ortam bayağı okeydi bence ya.
Ya LAN turnuvalar bayağı iyi ya buralar, buranın.
Bayağı okeydi yani.
Ben T R'de mesela oynarken o yüzden gerçi biz oynadığımızda olmamıştı. Abi biz bildiğin şeyden Nijer'in ofisinden oynadık şeyi, finali. Adamlar araya internet kafe gibi şey paravan çekmişlerdi. Karşı takımı duyuyordum finalde. Çok bağırınca.
Kötü olmuş.
Bu oyun çok iyi oynadım ya.
Harbi güzel oynadın, eline sağlık. <clears throat>
Helal abi.
Çıkardım konuş.
Abi çok yükleniyor musun acaba bana?
Pardon.
G G. Elinize sağlık.
Sizin liginiz ne burada şeyde, Flex'te?
Challenge'a.
Ahmet abi sen niye oynamıyorsun?
Ben T F T oynuyorum. Bir de çok iyi bir oyuncu olduğum için önce beni hak etmeleri gerektiğini düşünmekteyim.